İyi günler sevgili izleyiciler. Bugünkü sohbetimizde sizlere biraz yaklaşmakta olduğuna inandığım, bunun tarihi önemli değil ama kesinlikle erken olacak, seçim ve seçimdeki olası sonuçlara göre bazı değerlendirmeler ve özellikle siyasi partilere bazı öneri ve uyarılarda bulunmak istiyorum. Bu anlatacaklarım zannediyorum e, televizyonlarda ya da gazete yorumlarında çok fazla dile getirilmedi. Aslında pek çok kişi böyle düşünüyor ama e, olayı başka açıdan ele almak galiba herkese daha kolay geliyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün Türkiye'yi Cumhurbaşkanlığı seçimine kilitlediler. Yani sanki biz sadece Cumhurbaşkanı seçimi yapacağız, burada elli artı biri kim alır diye. Ve özellikle muhalefet, iktidar tarafının öyle bir endişesi yok. Çünkü iktidar tarafı seçime Tayyip Erdoğan'ın e, liderliğinde ve adaylığında gidecek. M H P'de ve B B P'de onun destekçisi olacaklar zaten. Bu kesin. Geri kalan e, C H P, İyi Parti, H D P, DEVA, Gelecek, e, Saadet ve diğer e, yeni kurulan, kurulacak bütün partilerse yedi sekiz ayrı parçada. E, yaygın inanış şu. Deniyor ki efendim e, ortak bir aday bulunursa, bütün adaylar arkasında durulursa seçim kazanılır. Ne olur o zaman? Tayyip Erdoğan gider. Ben e peki parlamento ne olacak falan dediğim zaman bana olan genellikle eleştiriler ya da karşı çıkışlar hep şöyle oluyor. Ya kardeşim Tayyip Erdoğan'ı indirelim, gerisi kolay. İşte ondan sonra parlamenter sisteme geçilecek şu. Şimdi ben diyorum ki olaya ben tersten bakmak istiyorum ve diyorum ki ya başkanlık seçimini unutalım. Bırakın Tayyip Erdoğan seçilsin. Evet, şimdi şaşıracaksınız değil mi? Yani bırak Tayyip Erdoğan seçilsin. Ama ben diyorum ki muhalefet öyle bir hazırlanmalı ki Tayyip Erdoğan seçilse bile seçildikten on beş gün sonra onu oradan indirir. Bakın, hiç konuşmadığımız bir konu var. Parlamento seçimlerini hiç kimse konuşmuyor. Örneğin şimdi deniyor ki mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı e, efendim, e, Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Şimdi bunu Kemal Kılıçdaroğlu olsunu e, dikkat ediyorum. İktidar kanadı hani bir hani yüreğin yetiyor mu? Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkacak, çıkabilecek misin gibi bir baskı olarak kullanıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki muhalefet ise e, ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun diyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Gördüm. E, eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa seçimi kaybetmesi halinde parlamentoya giremiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu bir anda parlamento dışında sade vatandaşa dönüyor. Efendim genel başkanlığı devam eder mi? E, tabii ki edecek ama dışarıda kalmış, parlamentoda olmayan bir genel başkanı bir kurultayda devirmek daha kolay. Yani muhalefete böyle geliyor. Nitekim işte e, Diyeceksiniz ki işte Meral Akşener. Evet, Meral Akşener aday oldu. Partisinin şu anda başında ama bir milletvekili olarak da parlamentoda olsaydı durum biraz daha farklı olur muydu? Bana göre evet olurdu. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Meral Akşener kadar partisine sahip çıkabileceğini düşünüyor musunuz derseniz hayır diyorum. Çünkü fark şu, Meral Akşener partiyi kurdu. Yani partinin kurucu genel başkanı. Onun için ağırlığı milletvekili olmasa da bir süre daha devam edecek. Ama Kemal Kılıçdaroğlu zaten parti içinde ciddi bir şekilde eleştirilen bir isim ve parlamento dışı kaldığı an genel başkanlığı daha e, net bir şekilde tartışmaya açılabilir. Ama konumuz o değil. Konumuz şu. Ben diyorum ki ortak aday arama telaşı içinde bulunacak adayların hiçbirinin bana göre, yani araştırma sonuçlarına da bakıyorum, hiçbirinin Tayyip Erdoğan karşısında bir şansı yok. Neden biliyor musunuz? Bakın çok basit. Daha önce defalarca anlatmaya çalıştım. Tayyip Erdoğan birinci turda geçemediği zaman ikinci tura kalınacak değil mi? İşte muhalefet eğer birinci turda, birinci turda becerebilirse bütün herkesi arkasına alıp, yani bütün muhalefeti birleştirip ilk turda ortak adayını seçtirirse tamam. Ama bana göre yüzde doksan dokuz bunu başaramaz. Birinci turda seçilemez, ikinci tura kalır. İşte ikinci tura kalması muhalefet için bana göre bir facia. Çok basit bir sebebi var. Çünkü ikinci aday ya da ortak aday dediğiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin de H D P'nin de destek verdiği aday konumunda. Öyle ya da böyle değil mi? Şimdi ikinci tura kaldınız. Bir tarafta Tayyip Erdoğan, Müslüman lider. E şimdi çok geniş bir kitlesi var. Öbür tarafta da C H P'nin ve H D P'nin desteklediği bir aday. Bu Abdullah Gül de olsa fark etmez. Ali Babacan da olsa fark etmez. Temel Karamollaoğlu da olsa fark etmez. Sonuçta ikinci tura kalındığı zaman daha önce öfkelenip de Deva Partisi'ne, ne bileyim işte Gelecek Partisi'ne, Saadet Partisi'ne kaymış olan A K P seçmeni ikinci tura gelip de tek aday bu mu bu mu dendiğinde büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan'dan yana kullanır oyunu. Şimdi onun için bu bir risk. Ben de diyorum ki bakın bütün bunlarla kafamızı yormayalım. Ve bütün gücünü muhalefet parlamento seçimine versin. Ve önerim bakın şu. Bu Millet İttifakı, o da olsun, Deva Partisi, Yükselen Parti, yok Gelecek var. Bakın bunların hepsini unutalım diyorum. Bunu C H P, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne öneri olarak sunuyorum. Dinlerler, dinlemezler. Önemli değil ama ben burada kayda geçirmek istiyorum. Diyorum ki bir, Cumhuriyet Halk Partisi seçimlere tek başına girmeli. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de sol diyelim, sosyal demokrasiyi, e, efendim e, Atatürk ilke ve devrimlerini temsil eden cumhuriyetçi anlayışı benimsemiş bir siyasi parti. Seçime tek başına girmeli. İki, bu bir grup. İki, H D P seçime tek başına girmeli. Birinci turda hiçbir şekilde ona destek, buna destek falan demeden seçime girmeli. Üç, İyi Parti, Saadet Partisi, Deva, Gelecek Partisi, ANAP, D Y P, efendim işte yeni kurulan Muharrem İnce'nin partisi, Sarıgül'ün partisi, onun partisi. Onların hepsi ister Millet İttifakı, ister Millet Bir İttifakı, onlar bir ittifak halinde parlamentoya girmeli. Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına girmesi halinde ben oyunun artacağını düşünüyorum. Çünkü pek çok seçmen kurulan ittifakı mesela beğenmiyor. Çünkü neden? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde on iki Eylül öncesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne bağlı ülkü ocakları ya da işte o dönem o komando falan diye anılan gruplarla kötü anılar var. Onun için pek çok Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni e, sırf bu nedenle oyunu mesela o ittifaka vermedi. Biliyorum yani yakından tanıdığım insanlar var. Vermediler. Aynı şekilde İyi Parti'de olanlar da benzer kaygılarla gene vermediler. Başka yere gitti. O oldu, bu oldu. Ama bir blok, sağ blok kurmak lazım. Bu sağ blok asılsın seçime. Cumhuriyet Halk Partisi asılsın. H D P de meşru bir parti. Bak kimseden destek almadım diye girip, hele bir önceki YouTube sohbetimde anlattığım gibi eğer Amerika'daki bir takım lobi faaliyetleri sonunda e, Kürt halkına tavsiye edilecekse A K P'ye oy verme diye, onların bir kısmı H D P'ye kayabilir, bir kısmı da şeye kayabilir. E, merkez sağda oluşan ya da sağ e, bloğa. Şimdi bunu niçin böyle söylüyorum? Bakın sonuç olarak eğer A K P'nin genel oyu, bakın Cumhurbaşkanı seçimi demiyorum, A K P'nin oyları gerçekten yüzde otuzlara düşürülebilirse, Milliyetçi Hareket Partisi bakmayın şişiriyorlar filan. Hadi diyelim ki o da sekiz dokuz aldı. otuzlarda olursa kırkın altında kalır. kırkın altında kaldığı zaman tabii ki parlamentoyu ciddi bir oranda sokar ama bu iki yüzü biraz geçebilir ya da iki yüzlerde kalır. Şimdi esas anlatmaya çalıştığım şu. Sağ blokla Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P'nin meclise sokacağı milletvekili sayısı üç yüz altmışı geçmeli. Bütün gece gündüz çalışılacak bence bu. Çünkü şu anda hiçbir parti milletvekili seçimine göre hazırlanmıyor. Kadrolarını buna göre düzenlemiyor. Milletvekili adaylarını, efendim önümüzdeki dönem öne çıkaracağı isimleri açıklamıyor. Varsa yoksa kimi başkan adayı göstereceğiz, kimle seçimi, hiçbiriyle kazanamazsın kardeşim. Net söylüyorum bakın. Bunu söylediğim zaman sevimsiz olduğumu biliyorum. Pek çok kişi bu lafı duymak istemiyor. Ama inanın bugünkü durumda öyle bir ortak aday, hele bir Cumhuriyet Halk Partili'nin ortak adaylığında seçim kazanması mümkün değil. İşte bu e, hayale kapılıp bu maceraya girdiği zaman bu sağ blokta, H D P'de, C H P'de alabilecekleri milletvekilinden daha az alacaklar ve Tayyip Erdoğan hem Cumhurbaşkanı seçildiği gibi hem de parlamentoda bugünkü gibi üstünlüğü sağlayacak ve bunu dış dünyaya karşı büyük bir zafer olarak anlatacak. Şimdi bakın nedir anlatmaya çalıştığım. Şimdi bir kere bir meclis altı yüz kişi biliyorsunuz. Bazı rakamlar vermek istiyorum. Hani bunları pek çok kişi belki e, hani dikkat etmemiştir ya da sorarsanız bir anda kalır böyle. Mesela şunu söyleyeyim. Şimdi mesela salt çoğunluk eskiden iki yüz yetmiş altı idi. Yeni üç yüz bir, üç yüz, altı yüz milletvekilinde üç yüz bir oldu salt çoğunluk. Yani işte kanunların kabul edilmesi, bütçe, şu bu falan bunlar üç yüz. Şimdi mesela toplantı yeter sayısı diye bir şey vardır parlamentoda. Nedir bu? Toplantı yeter sayısı meclisin açılıp çalışmaya başlaması için en az üçte birinin toplam milletvekili üçte birinin hazır olması lazım. Bu sayıda altı yüze bakarsanız iki yüzdür. Bir de karar yeter sayısı var. Evet iki yüz kişiyle meclis açılır ama herkes olsa da mecliste olmaz. Yani açılır, çalışmaya başlar. Bir kanunun kabul edilmesi için de ne gerekiyor? Salt çoğunluk hiçbir zaman Türk Millet Meclisi'nin dörtte birinden az olmayacak. Yani nedir? yüz elli. altı yüz kişi ise dörtte biri yüz elli. Yani kanunların hiçbiri yüz ellinin altında bir oyla kabul edilemez bu. Şimdi esas şeye geliyorum bakın. Niçin önem veriyorum ve diyorum ki parlamento seçimlerine asıl ve üç yüz altmışı geç. Sebebi çok basit. Bakın anayasa değişikliği için anayasa değişikliği için üç yüz altmış oy gerekiyor. Bu üç yüz altmış oy ne de faydası var? Değişen bir anayasanın referanduma gitmesinde. Güzel. dört yüzü bulursanız anayasayı mecliste değiştiriyorsunuz ve bitiyor. Şimdi diyorum ki bu sağ blok, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına ve H D P tek başına seçimlere girip de bir üç yüz altmışı geçerse ama tercihen dört yüz biri bulursa bakın meclis açılır. Ertesi günü bir anayasa değişikliği teklifi verirsiniz. Bu arada Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı. Ha. Tabii böyle bir tabloda seçilmesi çok zor. Ama ola ki hani iki aday kaldı ve o sağdaki dinci seçmen, tarikatçılar, onlar bunlar ya dur şimdi Cumhurbaşkanlığını kaybedeceğiz, bir solcuya gidecek endişesiyle gidip Tayyip Erdoğan'a verebilir üzerinden konuşuyorum. Zor yani eğer dört yüzü bulursa muhalefet, Tayyip Erdoğan'ın da zaten oyu yirmi beşlere falan inmiş demektir. Ama üç yüz altmışı bulmak daha kolay. Diyorum ki üç yüz altmışı buldun. üç yüz altmışı bulduğun an bir kere çıkacak bir anayasa değişikliğini referanduma götürebiliyorsun. Referanduma götüreceğin nedir? Yani anayasa değişikliği nedir? Diyeceksin ki Cumhurbaşkanı'nın yetkileri. Bir, Cumhurbaşkanı partili olamaz. İki, Cumhurbaşkanını yargılamak için yeter sayı böyle üçte beşte dört falan değil. Salt çoğunlukla Cumhurbaşkanını şey, çünkü parlamento denetleme yeri. Şimdi bu yeni anayasa yaparken Tayyip Erdoğan tabii ömür boyu bu makamda kalacağını düşündüğü ve bütün planını buna göre örgütlediği için, uyguladığı için kendisinin bir şekilde Yüce Divan'a gitmesini önleyecek her türlü tedbiri aldı. Ne dedi? Ancak dedi işte üçte iki çoğunluk. E üçte iki çoğunluk mecliste dört yüz milletvekili ediyor. dört yüzü önce üç yüz altmışı bulup Yüce Divan'a gitmek üzere görüşme açıyorsun. Bunu görüştükten sonra Yüce Divan'a sevk için de dört yüz bir milletvekili lazım. E şimdi yani bu imkansıza yakın bir şey. Tayyip Erdoğan bunu kurdu ve hiçbir şekilde buradan e, yargılanmayacağını biliyor. Yani parlamentonun bir kere Cumhurbaşkanı ve hükümeti denetleme yetkisi neredeyse tamamen elinden alındı. İşte diyorum ki şu anda A K P'de Tayyip Erdoğan'da bütün e, hedefi Cumhurbaşkanlığına kilitlemiş durumda. Çünkü öbürünü çantada keklik gibi görüyor. İşte muhalefet gücünü buraya verse ve hatta bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çok da şey önemli, hani böyle ille vay be nasıl bulduk bu adayı falan gibi bir aday da değil. Daha normal, daha makul, sakin bir kişiyi Cumhurbaşkanı adayı götürür. Kazanabilir de bakın. Zaten şartları da koyacaksınız o bütün üç blok. Yani H D P, Cumhuriyet Halk Partisi ve sağ blok. Zaten önceden şöyle bir yazılı olmayan sözlü bir anlaşma yapacak. Parlamentoya girdiğimiz andan itibaren parlamenter sisteme geçiş için adımlarımızı atacağız. Ha işte diyorum ki üç yüz altmışı geçersen bir anda hemen daha meclisin açıldığının haftasına hemen anayasa değişikliğini hazırlarsın. Bunun içinde Cumhurbaşkanlığının yetkileri, görev süresi, efendim seçilme biçimi falan hemen mevcutun hemen ve parlamenter sisteme dönüş. Zaten bunlar iç içe olacaklar. Hızlı bir şeyle on beş yirmi gün içinde de bunu bitirirsin ve bakın ne olur biliyor musunuz? Bir anda Tayyip Erdoğan'ı indirirsin. Seçilmiş haldeyken indirirsin. İşte onun için ısrarla lütfen diyorum parlamento şeye. Gene aday bulun. Tamam, ona da itiraz etmiyorum. Ama bir, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına girmeli. Sağ blok oluşturulmalı ki buradan oy kalma, kaymaları olmasın. Ya bunlar Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber. Ya önemli değil. Sonuçta bir adaya hem Cumhuriyet Halk Partisi oy verecek hem sağ blok verecek. Muhtemelen H D P de verecek. Yani ne yapacak H D P? Ama ben efendim Millet İttifakı, C H P de olsun, yükselen parti falan dediğiniz zaman seçmenin bir bölümü kaçacak. Onun için bir kere birinci bana göre koşul sağ blok, C H P, H D P. Hiç bunun şeyi yok. Sağ bloğun içine bütün Sarıgül'ü de girsin, Muharrem İnce'si de girsin, yeni C H P'den ayrılan işte kurulan ne bileyim Yenilik Partisi de girsin, hepsi girsin.
Orada müthiş bir şey. Ve hedef üç yüz altmışı geçmek. Şu anda hiçbir parti parlamento seçimi için hazırlanmıyor. Bu büyük bir yanlış. Onun için diyorum ki yeni dönemde nitelikli isimler bularak, parlamentonun e, kalitesini arttırarak ve sayısal üstünlüğü hakikaten üstünlük olarak ele geçirmek. Yani üç yüz biri geçmek değil. Ki üç yüz biri geçmek bile seçilse Tayyip Erdoğan'ı zora sokar. Ama diyorum ki hayır, üç yüz altmışı bulacak şekilde çalışmalı. Ve bu kamuoyuna anlatılırsa, bakın o sağ blokta ciddi oy alır, C H P de ciddi oy alır, H D P de o öyle dokuz nokta sekizler yok sekiz buçuklar on onda birler filan gezmekten kurtulup e, Türkiye'nin her yerinde e, daha önce oy vermemiş Kürt kökenli vatandaşların da oyunu alarak onu hayli hayli geçer. İşte o zaman Türkiye'nin manzarası değişir. Türkiye'nin kurtuluş umudu doğar diyorum. Bu önerimin e, bir şekilde konuşulması tabii e, benim bütün amacım, e, idealim. Umuyorum, diliyorum e, siyasi partiler en azından bunu kendi işlerinde konuşup e, bu üçlü blok, birbiriyle bağlantısı olmayan üçlü blok, üç ayrı blok e, önerisini değerlendirirler. Çünkü bana göre yani ister Kemal Kılıçdaroğlu, ister Ali Babacan, Davutoğlu, hani biz biriz, beraberiz falan desinler, seçmeni kaçırtır A K P'ye. Bunu söylemiş oldum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Lütfen eğer bu görüşleri sizler de beğendiyseniz bunun yayılması için desteğinizi vermenizi de özellikle rica ediyorum. Hoşça kalın.